Yeni gelecek 10 tane efso mobil oyun. Yeni oyun arıyor musunuz bilmiyorum ama bu oyunlar tam sizlik.
Tam benlik.
Her telden var. Hoşunuza giden mutlaka olacaktır içinden birisi. Aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle kanala destek vermiş olursunuz. Sizin bildiğiniz oyunlar varsa, buna da bak dediğiniz oyunlar varsa yorumlarda yazın. Her telden var demiştik. Bir tane Minecraft çakması oyunla başlayalım o zaman.
Hayırdır ya, tokatçı mısın?
Petocraft. Bu sandbox mobil oyun. Minecraft'tan esinlenilmiş yazıyor ama bence Arak Spor. Çünkü blok tabanlı yapılar inşa ediyorsun. Geniş açık dünyası var. Hayatta kalmaya çalışıyorsun. İsmi G gibi olsa da tamamen Minecraft'ın aynısı denilebilir. Farklı türden hayvanları evcilleştirebiliyorsunuz ve onları sevip besleyebiliyorsunuz. Daha ne isterim yaradandan? Bu farklı yaratıkları evcilleştirebilme, topladığınız kaynaklarla inşa etme, neler inşa ettiğiniz gibi özellikler strateji oluşturmanızı sağlıyor. Bu oyun direkt mobile geldiği için mobil için optimize edilmiş bir oyun. Online bir şekilde, çok oyunculu bir şekilde de oynayabiliyorsunuz. Blok tabanlı, retro tarzı, basit ama güzel gözüken grafikleri var. Diğer sandbox oyunlara göre yoğun bir oyun değil. Hızlı, girip akabileceğiniz bir oyun. Performansı o yüzden yüksek. Düşük donanımlı cihazlarda da çalışıyor bu sayede. Herkes oynayabilir. Modları sadece yaratıcı mod değil, hayatta kalma modu da var dediğim gibi. Minecraft 101. Construction Simulator for Lite. İsme bak be, telefon markası gibi. Mobil inşaat simülasyonu oyunu. İnşaat projelerini yönetiyorsun. Bir simülasyon oyunu olduğu için gerçekçi makineler kullanıyorsun. Gerçekteymişsin gibi binalar, köprüler, yollar inşa ediyorsun. Lite versiyonu ücretsiz olarak sunuluyor. Bu oyunun light olmasının sebebi bu. Böyle olmasına rağmen bol bol geniş kapsamlı görevler, her türden araçlar, inşaat süreçleri light versiyonuna göre sizi tatmin edecek kadar var. Tabii ki gene simülasyon olduğu için grafikleri gerçekçi, kontrol mekanikleri de gerçekçi. Bunlar zaten bu oyunun öne çıkan özellikleri. Özellikle kumda oynamayı seven arkadaşlar varsa inşaat yapabilirler. Çocuklar için de iyi bir oyun, eğitici oyun denilebilir. Saran bir oyun. Bu tarz diğer oyunlardan farkı ise inşaat sektörünü detaylı şekilde gerçek makinelerle yansıtması. Buldozer, vinç, kazıcı, her türden araç kullanabiliyorsunuz. Görevler var oyunda. Görevlerin zorlukları var. İlk başta senin için oyun çok basit gelebilir ama ilerledikçe öyle değil. İnşaat projesi gerçekleştirdiğin için planlama, düşünme, kaynak yönetimi gibi olayları bilmen gerekiyor. Endless Nightmare 6. Telefonda korku oyunu nasıl olur bilmem. Korku gerilim oyunu ve serinin 6. oyunu. Demek ki diğerleri tutmuş ki devam etmişler. Hayatta kalmaya çalıştığınız ama korku temalı. Hikayede ilerledikçe bulmaca çözüyorsunuz. Aynı zamanda arkadan biri sizi kovalıyor. Hem kaçıp hem bulmaca çözdüğünüz oyunları bilirsiniz. O tarz bir oyun. Ek olarak karakterinizi istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. İstediğiniz silahları kullanabiliyorsunuz. 6. oyun ne farkı var? Hikaye daha derin, atmosfer daha böyle korku ve gerilim de. Mobilde ne kadar gerebilir adamı?
kadar ekrana bakıyorsun. Her bölümde daha çok gerildiğin bir oyun. Oyun telefon oyunu olmasına rağmen atmosferi bayağı beğenilmiş ve iyi işlenmiş deniliyor. Tuttu tutacak, lan şunu tam ucundan yetişeyim gibi gerilim olayları korkudan da öteye geçiyor. Farklı silah kullanma mekanikleri var. Sadece kaçmaya bağlı değil. Kaçarken düşmanla savaşabiliyorsunuz. Bu diğer oyunlardan ayırıyor bu oyunu. Fall Guys Mobile. Bu oyunu biliyorsunuz zaten. Onun mobil versiyonu PC'deki. Battle Royale tarzı bir platform oyunu. Gene bilmeyenler için anlatalım. Ponçik çarlar olan bir oyun. Konsolda da varmış. Herkes birbirini itip bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Start verildikten sonra kimsenin can sağlığı güvende değil. Engeller var. Onları aşmaya çalışıyorsun. Bir anda adamları itip kakıyorsun. Arkadaşlarınızla oynadığınızda daha eğlenceli olan bir oyun. Tam bir psycho psikopat bir oyun. En son kalan kişi sen olmaya çalışıyorsun. Bu oyunun amacı bu. Dokunmatik ekranlar için optimize edilmiş. Yani akıyor oyun. Takılmıyor mobilde de. Zaten mobil için mükemmel bir oyun. O kadar telefonda sarar ki şu an bile düşünüyorum. Arkadaşınla gülme krizine bile girebilirsin. Cowboy Survival Horse Shooting. Nasıl bir isim? Her şeyden biraz koymuşlar. Bir aksiyon oyunu. Cowboy Mowboy dediğine göre Vahşi Batı'da geçen bir oyun. Cowboy char var. Onu yönetiyorsun. Düşmanlarla kapışıyorsun ve hayatta kalmaya çalışıyorsun. At sırtında oynanan bölümleri var. Hem at sürüyorsun hem ateş ediyorsun. Hem de düşmanları yeniyorsun. Adının hakkını veriyor. Açık dünyada istediğin silahla cowboy gibi takıldığın bir oyun. Hayatta kalmaya çalışıyorsun. Gene bu sürede aksiyonlu dakikalar sizi bekliyor. Earth Revival Core. Bilim kurgu hayatta kalmalı bir oyun. Distopik dünyada hayatta kalmaya çalıştığın, dünyayı geri kazanmak için kapıştığın bir oyun. Farklı silahlar, teknoloji, düşmanlarla savaşlar. Tabi hayatta kalma olduğu için kaynak yönetimi, üst geliştirme gibi özellikleri öne çıkıyor. Hem tek oynayabilirsin hem de arkadaşlarınla da beraber oynayabilirsin. Ekipmanlarını geliştirerek düşmanlarla kapışıyorsun. Oyunun atmosferi ve grafikleri bayağı bir iyi diyebiliriz. Bu da oyunu saran bir hale getiriyor. Uf. Vehicle Master Vice City. Vice City anılarınız canlandı mı? Aksiyon açık dünya oyunu. Vice City gibi büyük bir şehirde araç kullanıp yarışma yaptığın ve farklı görevleri tamamladığın bir oyun. Hem farklı araçları kullandığın, bu araçlarla bu şehirde istediğin gibi dolaşabiliyorsun, yarışmalara katılıyorsun ve görevleri yapmaya çalışıyorsun. Oyunun hikayesi de seni oyunu oynatmak. Grafikleri ve oynanışı akıcı ve hızlı tempolu. Çünkü aksiyonlu ve eğlenceli olması gerekiyor. Bu oyunda öyle olmuş. Araçlarını istediğin gibi özelleştirebiliyorsun. Kendine ait yapabiliyorsun. Fighter Pilot Iron Bird. Kuş simülasyon oyunu. Uçuş simülasyon oyunu. Kuş nereden çıktı ama?
Hay anasını.
Bir savaş uçağı pilotusunuz ve hava muharebelerine katılıyorsunuz. Size görevler veriliyor. Havada yapacağınız görevler. Hem savaşıyorsunuz hem de savaş uçaklarını nasıl kullanacağınız size bağlı. Stratejik kullanabilirsiniz. Simülasyon oyunu olduğu için gerçekçi bir oyun. Uçuş mekanikleri, silah sistemleri ve farklı uçma şekilleri oyunun öne çıkan özellikleri. Yeni uçaklar, yeni silahlar, pilot yeteneklerini alabilir ve geliştirebilirsiniz. Devamlı hale getiriyor.
Nipa Saga Epic Offline RPG rol yapma oyunu. Çevrim dışı oynanabilir bir oyun. Gene abuk subuk dünyada geçen bir hikayesi var. Güçlü bir kahramansın oyunda. Görevleri yapmaya çalışıyorsun ve farklı düşmanlarla kapışıyorsun. Karakterin seviyelendiriliyor, yeteneklerin gelişiyor, boss savaşlarına giriyorsun. Dünyası açık, bayağı büyük bir dünya. Keşfedebilirsin, takılabilirsin istediğin gibi. Gene aklını kullanacağın durumlar oluyor. Nasıl bossları öldürdüğün o yollar oyunu oynattırıyor sana. Bu da RPG bir oyun olmasına rağmen, mobil, online bir oyun olmasına rağmen internet bağlantısı gerektirmeden oynanılabilir olması önemli bir şey. Farklı bir olay. Dark and Darker Mobile. RPG bir oyun. Fantezi temalı. Jartiyer falan giymiş. Değil tabii ki. Dünyası abuk subuk. Demek için böyle fantezi falan yazmanıza gerek yok. Adından da anlaşılacağı gibi oyun çok aydınlık bir oyun. Çok karanlık temalı bir oyun. Zindanlar ve keşifler. Bol bol savaşın olduğu, zindan taradığın, düşmanlarla kapıştığın, ganimetler elde ettiğin bir oyun. Farklı bir sürü kahramandan birini seçiyorsun. Gene yeteneklerini geliştiriyorsun ve zindanlara. Bu oyunun temeli zindanlar. Zindanları temizliyorsun, zindanlara giriyorsun, zindanları keşfediyorsun. Oyunun atmosferi mükemmel. Taktiksel savaşları var ve riskli oynanışa sahip. Şöyle yapsam kesin böyle olur tarzı olaylar var. Mesela adam sana bir kodum mu öldürür ama o vuruşu yemezsin. Riskli. Aynı zamanda beraber oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla ya da tek başınıza da oynayabilirsiniz. Evet beyler, oyunlar böyleydi. Beğendiğiniz, oynadığınız oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Millet sizden görür, oynar ve sizin de oynadığınız oyunlar varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.